Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birini ilk defa benden duyacaksınız. Diğeri ise eski bir site olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz beş yüz elli beş Free Spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Ultra Hold and Spin slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. beş yüz elli beş free spin'den gelen kazancı canlı kazino dışındaki tüm oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Ek olarak free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla iki bin T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de iki yüz T L yatırım şartsız çekebilirsiniz. Deneme bonusunu almak için önce üye oluyorsunuz. Ardından profilinize giriyorsunuz. Daha sonra sırasıyla bonuslar ve bonus talep kısmına girip oradan deneme bonusunu seçip talep ediyorsunuz. Birinci sitenin adı Casino Royale. Güncel giriş adresi de üç yüz on dokuz. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci site yeni dediğim site olacak dostlarım. Bu sitemizde beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Bonusu sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Farklı oyunlara girmek yasakmış dostlarım. Bu bonus ile free spin satın alımı da yasakmış. Ek olarak slot oynarken spinlediğiniz maksimum miktarda elli T L'yi geçmemeliymiş dostlarım. elli T L'den yüksek miktar ile spinlerseniz bakiyenizi de siliyorlarmış. Deneme bonusuyla beş bin T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Dostlarım, site deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Canlı yardıma bağlanıp talep edebilirsiniz. Umarım yoğunluk olunca yan çizmezler. Çok da detayına girmek istemiyorum dostlarım. Çünkü canlı yardımdan verdikleri için emin de olamıyorum. İkinci sitenin adı Ganyanbet. Güncel giriş adresi de üç yüz elli dört. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.